Demişlerdir. Yani zayıf olduğunu söylemek mevzu anlamına gelmez. Bunların aslı yoktur, uydurmadır anlamına gelmez. Zayıflık nedenleri vardır. Ya metinden kaynaklanan nedenler vardır veyahut da senetten kaynaklanan nedenler vardır. Yani diyelim bu rivayetlerin senedinde on tane ravi olduğunu düşünün. Ravilerden bir tanesi ömrünün sonunda bunama dediğimiz illete müptela olmuştur. Yani bunama dediğimiz illete müptela olduğunda bu hadisi kitaplaştırma süreci, tedvin süreci içerisinde kaynağını alan diyelim ki muhaddis, Buhari olabilir veyahut da Müslim olabilir, İbn Ebi Şeybe olabilir, Abdurrezzak olabilir. Rivayeti oradaki ravinin birisinin bunamasından dolayı zayıf görebilir. Veya ravi kendisine kadar ki gelen ravilerden bir tanesinin biyografisiyle ilgili malumat detaylı değildir, meçhuldür, çok iyi bilinmeyebilir. Veyahut da herhangi bir şekilde hayatının bir sürecinde bir bid'ate karışmış, ondan da tevbe edip etmediği bilinmeyebilir. Ha, bunlar rivayeti zayıf durumuna düşürür. Onun için illa da zayıf demek uydurma anlamına gelmez.